Bugün cilt bakımı yapıyoruz. Cilt bakımı bizim için çok önemli. İç beslenme yaparken dış beslenme de çok önemli. Bugün Didem Hanım'a cilt bakımı yaparken size ufak bir püf noktalarını vererek açıklama yapmak istiyorum. Cildi güzel bir şekilde temizledim. Şu an yüz temizleme jelimizle beraber, narencikle beraber cildimizi güzel bir şekilde şu şekilde temas ettik. Sürdükten sonra bir 5 dakika bekleteceğiz. Birazdan. Cildimizi güzel bir şekilde temizledik. İki şıkkımız var. Kuru ciltlerle yağlı ciltlerin temizleme jelimiz ayrıdır. Kuru ciltlerinki farklı, yağlı ciltlerinki farklı. Bunu not olarak geçmek istiyorum. Şimdi Didem Hanım'a kırmızı peelingimizi sürdüm. Şu şekilde. Bir 5 dakika bekleyecek. Bekledikten sonra kendisine masaj yaparak cildindeki ölü deriyi çıkartıp sizinle paylaşacağım. Şu an Didem Hanım'ın peelingi kurudu. Şu an masaj yaparak ölü derilerini çıkartıyoruz. Şu şekilde. Şimdi peelingle uyguladık. Cildindeki bütün ölü derileri çıkarttık. Şu an naneli maskemizi kullanıyoruz. Maskeyi kullanırken aşağıdan yukarı doğru temas ediyoruz. Ciltte sarkmalar olmasın, sıklaştırmalarımız daha güzel sonuç versin diye. Maskeyi sürdükten sonra 10 dakika bekletiyoruz. Sonra cildi güzel temizleyip devam ediyoruz. Şimdi ilk maskeyi sürdük. Şu şekilde 10 dakika beklettik. Cilt bayağı şu an dondu. Şu an hissetmiyor. Şimdi güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Sonra diğer işlemlere başlıyoruz. Şimdi cildimizi çok güzel bir şekilde temizledik. Bayağı parlak ve netleşti. Şimdi canlandırıcı spreyimizi sıkıyoruz. Şu şekilde temas ediyoruz. Açılan olan gözeneklerimizi içeriden işlesin diye. Şimdi aloe veralı olmazsa olmaz kremimizi sürdük. Şu şekilde. Yine aşağıdan yukarı, aşağıdan yukarı temas edeceğiz. Şu şekilde masaj yaparak kişiyi hem rahatlatıp cildi hem de